Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hiç yollamadığım, size hiç göstermediğim bir video göstereceğim. Yani ben 40 yıllık diyelim dedektifim. Hani derler ya 40 yıllık kamyon şoförüyüm. Yani ben böyle hileli çar görmedim. Yani bu kadar pahalı bir hileli çar görmedim. X-Suit mi dersin, yükseltilebilir silahlar mı dersin, yani çanta mı dersin? Ne yani, bir bakın şuna ya. Ya bunda hile var mı yok mu? Lütfen bak düzgün bir şekilde, açık bir şekilde yorumlara yazın. Ben hile olduğunu düşünüyorum ama eminim ki bak ben sonucu söyleyince hile yok çıkacak. Bu yüzde olarak hile yok çıkacak. Bu dedektiflik işine de böyle bir özel bir şey getirmeler lazım ki günde bir defa kardeşim bu adamı direkt inceleyin dememiz lazım. Çünkü o yüzdeye göre inceliyorlar. Yüzde az olursa, hile değil çıkarsa adamı incelemiyor yöneticiler. Hile olan yüksek olanları inceliyorlar. Bu sayede hileler daha hızlı banlanabiliyor. Bunun amacı bu. Ama yani bu adam şimdi hile yok denilirse, bu adam banlanmazsa yazıklar olsun bize ya. Bak izliyoruz. Oynat Şükrücüğüm. Şimdi şu birinci spreye dikkat edin. Yani böyle bir sprey atabilen var mı aranızda? Bak şimdiki. Yani hiç hatasız. Bütün mermileri değdi adam. Bak şuradaki elemana kavrala gidiyor. O adam hiç sıkmadı. O adam zaten tipinden belli. Orada yılanlıyor saatlerdir. Ama adam onun orada olduğunu biliyor. Hadi burada bunun sesini alıyor. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Ama bak az sonra yine bir sıkıntı var. Adam nereye sıkıyor? Adama işliyor. Bak şimdi. Yani burada yine saçmadan dolayı birkaç tane mermi değmiş olabilir. Benim az önce söylediğim olay burada değilmiş. Birazdan bir sağa sola sıkıyor adam. Adama değiyor ya. Var mı böyle bir şey? Bak bu evde sıkıyordu ama bu adama mı başka adama mı sıkıyor? Bilmiyorum. Ha bu arkadan gelen bagili buna sprey atacak. Bak şimdi. Spreye bak. 3 mermi HS. Zaten 5 mermi mi ne sıktı herhalde. Asıl meseleler birazdan geliyor bak.
Bu adamın yanından geçmesini bekleyip buna da sprey atıyor. Ön camdan mermi geçmiyor ya. Yani spreylerin adamı boş geçmiyor bak. Otomatik nişan yok mu ya bunda? Adamın imleci bildiğin adamı takip etti ya. Ha, ben mi yanlış biliyorum ya da ya? Bu arada adamı inceliyorsunuz değil mi? Scarlet'si zaten efsane. Sırtında bir silah daha var da ne olduğunu tam anlayamadım. X-Suite çanta. Hele biraz sonra görmediği adama sıkıyor. Bak burada. Bak nereye sıktı, adama işledi. Sardır geriye bak. Havaya sıkıyor, adama işliyor. Yine aynısı. Yine havaya sıktı. Adama işledi ve adama direkt de zoom kaydı zaten. Yani oto nişan yok mu şimdi bunda? Bu adam fişek atacak burada. Bunu bayağı bir vuramıyor. O adam o eğimden bayağı bir çıkmıyor. Ha, vuruyormuş. Yanlış hatırlamışım. Çıkmış adam fişeği atıp. Bak bu. Bu adama niye sıkarsın ya? Bu adama niye sıkarsın abi? Bak tekrar izleteceğim. Vur şu bagiliye kardeşim bir. Adam bir de tankla gidiyor. Tankla gitmeseydi o adam kesin ölmüştü mesela. Adam ıskatmıyor. Vallahi ıskatmıyor adam ya.
İşi gücü bıraktım adamı izliyorum lan. İkinci, üçüncü izleyişim bu. Ya bu spreyde bir şey yoktu yani ama anormal duruyor bazı sıkışları ya. Bak burada da adamın merdivende olduğunu biliyor. Bak adamın merdivende pustuğunu biliyor bak şimdi. Tahmin de etmiş olabilir tabi ama yani bence aşırı şüpheli bir çar olarak geldi bana ya. Karakter çar demeyeyim de. Buralar gayet normal. Sıkıntı yok buralarda. Yani durum bundan ibaret gençler. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu adamda hile var mı yok mu? Ben bu adama hile diyeceğim kardeş. Röntgen ve otomatik nişan diyeceğim. %76 hile yok demiş. %24 hile var demiş. Sizin düşünceleriniz neler? Söyleyin kardeş. Alt tarafa yazın. Yorum yazın. Anlayamadım. Bilemedim. Neyse abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın gençler.